Mutlu evliliğin on sırrı. Dostum Serhat Yabancı bunu o kadar güzel sıralamış ki bakın bakalım siz kaç tanesini yapabiliyorsunuz? Nedir bunlar? bir. Mutlu evlilikte eşler birbirine sevgi dolu bakar. Gözlerden sevgi ve umut akar. Yani haberiniz olsun, bakışlar çok önemli. iki. Mutlu evliliklerde herkes kendisi gibidir. Maske takmak zorunda kalmaz. Nasıl rahat hissediyorsa öyle davranır. üç. Mutlu evliliklerde üstünlük savaşı yoktur. Yok senin dediğin olacak, yok benim dediğim olacak kavgası olmaz. dört. Mutlu evlilikte hoşgörü vardır. Her hatanın peşine düşülmez. Eşler birbirlerinin hatalarını bazen görmezden gelir. Bazen de uygun bir üslupla rahatsızlıklar dile getirilir. beş. Mutlu evliliklerde güler yüz vardır. Şakalaşma, esprili iletişim vardır. Eşler birbirlerinin şakalarının altında bir şey aramazlar. Ama şakalar ve espriler de eşlerinin zayıf ve hassas olduğu konuda yapılmaz. altı. Mutlu evliliklerde dokunmak vardır. Sevgiyi dokunarak, sarılarak göstermek vardır. yedi. Mutlu evliliklerde cinsellik güç ve silaha dönüştürülmez. Tatmin edici, kaliteli bir cinsellik vardır. sekiz. Mutlu evliliklerde özlemek vardır. Birbirini görmediğinde eşler özlerler, birbirlerini ararlar, aramadan duramazlar. Birbirlerinin seslerini duymak onlara güven ve huzur verir. Bazen sırf seslerini duymak için nedensiz yere birbirlerini ararlar. dokuz. Mutlu evliliklerde eşler birbirinin hassasiyetini önemserler ve bu konuda saygı duyarlar. on. Mutlu evliliklerde öfkeler ve kırgınlıklar biriktirilmez. Anında uygun bir üslupla ifade edilir. Hata yapan hatasını kabul eder ve özürünü diler. Kimse özür dilemeyi bir ego ve güçsüzlük olarak da görmez. Evet, eğer bu on madde sizde varsa mutlu bir evliliğiniz var. Yoksa eksikler neler? Bunları çıkarın ve bunları giderin. Yoksa mutlu olamazsınız. Benden söylemesi. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın, izleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.